Herkese merhabalar öncelikle. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi gönderiyorum. Bugünkü açılımımız, aklımdaki kişi neden aramıyor, arayacak mı? Başlığımızın konusu bizim bir zamansız zaman açılımı öncelikle. Bunu belirtmek istiyorum. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku Bey'den randevularınızı oluşturabilirsiniz ya da Nurhan Hanım'dan. Yani resmi Instagram hesabımızdan bir tek randevular oluşturuluyor. Ferdi Bozduman'dan mavi tıklı bir hesap zaten. Ee, aynı zamanda oranın D M yani mesaj kutusundan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu arada hepinize uzun bir süredir teşekkür etmediğimi fark ettim. Göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize sonsuz teşekkürler ederim. Evet, ben sosyal medyada yeniyim. YouTube'da bir dört beş yıldır varım. Ama unutmayın ki piyasada yıllardır varım ve her zaman da e, çok böyle kalburüstü, e, elit kesimlerle çalıştım ve çeşitli her e, cinsten, her ırktan insana hizmet veren, profesyonel danışmanlık veren e, bir rehberim bu yolda. E, bir şifacıyım. Bunu da belirtmek e, istiyorum. Bu arada bu açılımlarda rezone olurken size uyanları alıyorsunuz. Size uymayanları evrene iade ediyorsunuz. Ama bakın burada sanki şöyle düşünün. Televizyonda bir burç izliyorsunuz. Sevgilinizin ya da kendinizin. O burçta olan her şey çıkmaz sizle ilgili. Ya da bir akrep, bir yengeç, bir balık, bir boğa, işte bir başak, bir aslan, bir koç, bir yay, bir balık e, olsun, e, ikizler olsun, terazi olsun. Hepsi çıkmaz değil mi sonuçta? Hepsi uymaz size. Yani burası da öyle. E, çünkü sizin burcunuzla ilgili oluşmuyor bir haritanız. Haritalarınız sizin parmak izleriniz gibi eşsiz ya. Nereden hangi asteroid geçiyor, kraliyet yıldızı var mı, hangi sabit yıldızın etkisini almışsınız, kare açılar, üçgen açılar, yükselenler, ay burçları hepsi bir bütün oluşturuyor aslında sizde. O yüzden yani burada da size uyanları alıyorsunuz. Ama bana geldiğinizde özel bir danışmanlık aldığınızda tarotla ilgili onu baz alacaksınız. O sizle ilgili asıl bilgiyi verir. Asıl almanız gereken mesaj birebir karşılıklı görüşmemizdir. Onu da bir belirtmek istedim sizlere. Ee, şimdi aklımdaki kişi neden aramıyor? Beni arayacak mı? Erille ve dişille ilgili bir bilgi verecek burası. Erilin duygularını ve dişilin duygularını aslında bu açılımda o, okumak istiyorum. Bunu da bir belirteyim. Şimdi ortamınız müsaitse sizi aramayan şu hayırsıza, hayırsızın adını her nefes alışverişinizde üç defa sesli olarak söyleyin. Sakince alın verin nefesleri.
Eğer ortamınız müsait değilse her nefes alışverişinizde sessizce üç defa adını tekrarlayın. Adapte olun. Çingene tarotlarımla bakıyorum. Artık danışmanlıklarımda da kullanıyorum. Ama bu farklı bir taleple kullanılan bir danışmanlık türü. Bu apayrı bir enerjisi var. Benim için çok özel bir destedir. Yani düşünün ki on altı yaşından beri benimle olan bir deste. Öyle söyleyeyim size. Evet. Ee, eski destelerim, bu yeni geldi tabii ki. Eski destelerim, yani bu destenin orijinali on altı yaşından beri benimle. Bu da orijinal bir deste yine. Hadi adaptasiniz. Ee, madem başlayalım bakalım. Yani eril gerçekten buradaki kişi sizle ilgili öyle bir coşmuş ki, öyle bir şekilde e, size karşı ciddi derecede bir hisler beslemiş ki önceleri sizi etkilemek, tesiri altına almak, büyülemek tabiri diyeceğim. Ee, yani kendisini fark etmeniz için bayağı bir mücadele etmiş, fark edilmenizi beklemiş ve yoğun duygular, yoğun hisler aslında e, yaşamışsınız bu insanla. Ama sonrasında e, gerçekten bir yara almış. Yani bu insan bir takım olayların tesiri altına girmiş. Kendi düşünceleriyle, kendi aklıyla hareket edemez hale gelmiş. Kafası karışmış. Yani e, mesela dişillerde de bu enerji aynı şekilde öyle bir yıkım olmuş, bir yıkıma doğru gitmiş ilişki. E, duygular bambaşka evrelere ve bambaşka süreçlere gelmiş yani. Öyle bir kaosa sürüklenmişsiniz ki bu kaostaki, kaosun bitmesindeki en büyük sebep ne biliyor musunuz? Aradaki başka kişilerin nefisleri, dilleri, gözleri, nefisleri, durumlara müdahaleleri olmuş açıkçası. Yoksa gayet iyi gidiyormuş ve sonrasında siz bir zafer kazandığınızı düşünürken ilişki tepe taklak olmuş. Bilincini, şuurunu yitirmiş buradaki ilişki. Özellikle dişiller çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış burada ama eril, eril tarafta ciddi bir umursamazlıkta bulunmuş. Buraları çift çift yerleştirmiştim. Bir bakalım buralarda gelecek olan mesaj ne? Şöyle söyleyeyim. Ee, buradaki insan e, öyle korkulara kapılmış ki, e, öyle ciddi derecede dünyasal olaylara takılmış ki, işine gücü, gücüne adapte olmaya başlamış ve bunlar sonucunda tamamen sizden uzaklaşmaya başlamış. Yani Şöyle söyleyeyim size, şöyle söyleyeyim size. Siz on, o sizle karşılaştığında onun için bambaşka bir umut olmuşsunuz. Umut ışığı olmuşsunuz. Yani farklı bir algı, farklı bir hisse kapılmış ve gerçekten ve gerçekten rotası tamamen siz olduğunuz gözüküyor. Aranızdaki tensel uyum da çok yüksekmiş. Gerçekten çok derin planlar yaşamışsınız. Birçok konularda birbirinize destek olmuşsunuz. O da aslında bu, ya biraz sonradan niye böyle bencilleşti acaba? Hmm. İlginç. Bu dest, bu geçenki açılımımızda da gelmişti bu kart. Şunu da hatırlıyorum mesela. Bunu da hatırlıyorum. Geçenki açılımdan. Ee, bakalım burada ne ifade ediyor? Burada baktığımızda burada da şunu ele almam gerekiyor. Şunu söylemem gerekiyor açıkçası. Aslında bazı yalanlar var. Bazı yalanlar, bazı bahaneler uydurarak sizden uzaklaşmış ve sizi beklenti içine koymuş. O kadar şey içindesiniz ki yani hayata adapte olamıyorsunuz, nefret dolusunuz, öfke dolusunuz. Ya zombiye dönmüş gibi olmuşsunuz böyle. Gerçekten bu ayrılıktan, bu haberlerin, bu iletişimin gelmemesinden dolayı şuurunuzu toparlamanız lazım. Etrafınızdaki insanlara da zarar veriyorsunuz. Yani diyalog kurduğunuz insanlara da zarar veriyorsunuz. Bunu bir e, bunun mesajını aldım burada. Bu kart geçenki açılımda da vardı. Bak çok ilginç ya. Geçenki konuda da vardı bunlar. E, nasıl hatırlıyorum? Ya da karıştırmıyorumdur herhalde. Bakarım zaten açılım bitince. Şunu da belirtmem lazım. Şunu da söylemem gerekiyor. Evet, şu an e, bu ilişki ne yöne gideceği belirsiz. Bir kararsızlık aşamasında ve size karşı soğukluk hissediyor. Öfke dolu, nefret dolu bir hale gelmiş nedense aklınızdaki kişi. Ve bu nefret zamanla soğumuş ve bitmiş, hissizleşmiş size karşı. Ama tekrardan hisleri canlanacak mı, canlanmayacak mı? Hayırlı mı gelecek? Onlara bakalım. Ben size şöyle söyleyeyim mi? Bu katılığını bitirecek, bu katı davranışlarını, bu katı hallerini bitireceğini görüyorum. Bu katı hallerini bitirmesiyle beraber yeniden duygularının canlanacağı, yeniden bir diyaloğa geçiş yapacağınız gözüküyor. Ama geldiği gibi de ilişki birdenbire kopabilir. İlişki birdenbire yine bitebilir. Çünkü bu adamın e, narsist tarafları ya da bu kadının narsist tarafları var. Hani dinleyen kadın olabilir, erkek olabilir. Hangisi ise ona adapte oluyorsunuz. Bir erkekseniz kadınınızı baz alacaksınız bu açılımda. Bir kadınsanız erkeğinize adapte olacaksınız. Onu söyleyeyim. Bir cimrilik tarafları var, bir bencillik tarafları var. Yani evet, e, Ee, bazı konularda aşırı derecede yaptırım sergilediği için o yaptırımlardan dolayı da zorlanacağınız gözüküyor. Bu arada kanalıma abone olup yorumlarınızı yapmayı ve beğendi tuşlarınızı yapmayı unutmayın. Bunu da e, belirteyim sizlere. Devam edeceğim. Üstlerine kart açacağım dokuz on tane. Burası bitti mi ayrılmayın sakın bir yere. Şöyle söyleyeyim. Zorluklarla da olsa bir zafer, bir başarı kazanılacak. Aslında engelleri kaldıracak, blokajları kaldıracak, aradaki kişileri durduracağı gözüküyor. Yeni bir başlangıç yapma, yeniden bir şeylere başlama e, durumunu bana e, burası veriyor. Çünkü dersinizi almışsınız. Hayat ikinize de bir şeyler öğretmeye çalışmış. Ama bakın, etrafınızdaki olaylara karşı duyarsızsanız, kendinize, başkalarına karşı, sadece kendinizi düşünüp başkalarına karşı sevginiz, şefkatiniz ve merhametiniz yoksa, başkalarını çileden çıkartıyorsanız bunlar olmaz. Maneviyatınıza ve özünüze dönün. Maneviyatınızı ve özünüzü doğru yaşayın. Bunları yapanlar kazanacaktır. Onu size söyleyeyim. Böyle o kadar böyle şeytani enerjilerin aktif olduğu bir zamandan geçiyoruz ki, öyle kötü enerjilerin aktif olduğu bir zamandan geçiyoruz ki, o yüzden gerçekten olabildiğince izole yaşamalı, kendimizi korumalı ve iyilik yolunda e, hareket etmeliyiz. Bir de böyle sürekli alma ağacında yaşamış, dilenen böyle, dilenci gibi sürekli isteyen kişilerle karşı karşıyayız hayatlarımızda. Oysa alma verme dengesi karşılıklıdır evrende. Ee, yani hep böyle alma ağacında yaşamışlar, hiç vermeyi bilmezler, paylaşmayı bilmezler. Ee, yani sadece isterler. Böyle kişilerden uzak durmak gerekiyor. Enerji alanınıza almayın. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Kader aslında sizleri bir araya getirecek. Kader onun e, sizinle olması gerektiğini, sizinle bir arada o, o olması gerektiğini anlamanızı sağlayacaktır diye söylüyor burası. Şimdi şuradan devam edelim. Çok fazla şeye adapte olmuş buradaki insan ya. Çok dağılmış yani çok. Yani aile ilişkilerinde baskı var. Sosyal hayatında sıkıntıları var. Yani var da var.
Hmm. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ilişkiyi bitmiş ve yıkılmış olarak görüyorsunuz ya. Aslında yeniden bir başlama, yeniden bir e, emek verme e, durumunu gösteriyor burası. Bu sıkıntılı, bu mücadelelerin sonunda, yani eğer ki e, aranızdaki e, engeller, sorunları halletmek istediği halde gerçekten mutlu yarınlarınızın olacağı gözüküyor. Çünkü ben e, evet şu an sizinle diyalog kurmuyor. Size tamamen sizinle bağları kesmiş durumda. E, ama sizinle iletişime geçecek. Ama birçoğu da geçtiği gibi geri gidecek. Onu da belirtmek istiyorum. Bugün biraz çok uzun bir açılım yapmak istemedim. Böyle bir açılım yapmak istedim. Ee, kartlı kartlarımla beraber beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi gönderiyorum. Aman havalar çok sıcak. Şapkasız, güneş kremsiz sokağa çıkmayın. Denizde yüzerken dikkatli olun. Çok fazla açılmayın. Ee, özellikle çocuklarımızı, yaşlılarımızı e, koruyalım. Kendimizi sıkı koruyalım. Ve sokaktaki dostlarımızı unutmayalım. Kedilere, köpeklere mama ve e, bir kap su indirmeyi ihmal etmeyelim lütfen.